Arkadaşlar merhaba. 1 Haziran 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bugün saat 12.55'te Metemtur'un sermaye artırımı ile ilgili bir haberi KAP'ta paylaşıldı arkadaşlar. Bunu sizlere aktaracağım. Burada özet bilgi: bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Şirketin mevcut sermayesi 54 milyon TL. Bu sermaye artırımı gerçekleşirse ulaşılacak sermaye 130 milyon TL olacak arkadaşlar. Rüçhan hakkı kullanım oranı %140 arkadaşlar. %140 oranında bedelli sermaye artırımı yönetim kurulu böyle bir karar almış. Ek açıklamayı da sizlere aktaracağım. Rüçhan hakkı kullanım tutarı da 76 milyon TL. Şirketimiz yönetim kurulu 1 Haziran 2023 tarihli toplantısında 54 milyon TL olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden karşılanmak üzere 76 milyon TL yani %140 oranında artırılarak 130 milyon TL'ye çıkarılmasına ve yapılacak olan nakit sermaye artırımında yeni pay alma hakkı kullanım süresinin 15 gün olarak belirlenmesine, bu sürenin son gününün resmi tarihle rastlanması halinde de yeni pay alma hakkı kullanım süresinin izleyen ilk iş günü akşamı sona ermesine, yeni pay alma haklarının kullanılmasından sonra kalan payların tasarruf sahiplerine satış duyurusunda ilan edecek tarihte 2 iş günü süreyle nominal değerin altında olmamak üzere Borsa İstanbul AŞ birinci piyasada oluşan fiyattan satılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Sermaye artırımına ilişkin olarak A1 Kapital Yatırım Menkul Değerler AŞ'den aracılık hizmet alınması, Sermaye Piyasası Kurulu, Borsa İstanbul AŞ, Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ ve diğer tüm kamu ve özel kurum ve kuruluşlar nezdinde yapılacak olan başvurular, yazışmalar ve bu sermaye artırım süreci kapsamındaki tüm iş ve işlemlerin gerçekleştirilmesi hususunda Koray Eti ve Serkut Yavuz Ateş'in yetkili kılınmasına karar verilmiş arkadaşlar. Şimdi başvuru yapıldığında da bu KAP'ta muhakkak paylaşılacaktır. İsterseniz bunu KAP'tan, isterseniz de bu kanaldan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalda da sizlerle bunu paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Metur'un bir de grafiğine bakalım arkadaşlar. Bu haberden sonra hisse şu anda %3.9 bugün yükselişte 4.53 TL'de arkadaşlar. Şu anda indikatörler haftalık grafikte şu 4.57'nin yukarı geçilmesi önemli arkadaşlar. 4.57'de yukarı geçilirse bu hisse için daha da olumlu olur. Fisher dönüşümü osilatörü şu aşamada haftalık grafikte olumlu. Günlük grafikte ise indikatörler olumlu arkadaşlar. Ve uzun süredir de düşüşte olan bir hisseymiş. Şöyle bakıyorsunuz 2 Aralık 2022'den itibaren şuraya kadar yani 153 günde hisseyi 3.70'e kadar düşürmüşler. Hissenin o zaman fiyatı 9.86'ymış arkadaşlar. Yani %60, %62 oranda hisseyi düşürmüşler arkadaşlar. Şöyle en dipten de 4 Mayıs'tan itibaren de günümüze kadar da hisseyi 28 günde %21 yükseltmişler. Yani şu aşamada indikatörler olumlu ve bedelli sermaye artırımı ile ilgili haberi KAP'ta bugün paylaşılmış. Saat 12.55'te paylaşılmış arkadaşlar. Metur'da 100 günlük hareketli ortalama kırmızı çizgi 5.18'den geçiyor. Şöyle Fibonacci'yi de fiyat grafiğimizin üzerine atalım. Fibonacci'ye göre ilk etapta direnç 4.95, sonra 6.01 direnci gözüküyor. İlk dirence kadar hissenin bir %8.8 yükselirse ilk dirence geliyor. Sonraki direnç için olan mesafe %31.9 arkadaşlar. Bir de dolar bazlı grafiğe bakalım. Şu anda hissenin olmuş olduğu fiyat seviyesi arkadaşlar. Şöyle bakıyorsunuz, geçmişte mesela bu hisse 19 Kasım 2020 yılında bu fiyatlardaymış zaten arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğe baktığımızda da görüyorsunuz arkadaşlar 0.22 dolar ve dolar bazlı grafikte bayağı alt seviyelerde arkadaşlar. Geçmişte Eylül 2020 yılındaki fiyatlarında, hatta daha da geri baktığımızda şöyle bayağı bir geriye doğru gidersek arkadaşlar haftalık grafiğe bir bakalım da dolar bazlı grafikte bu hisse yani tarih olarak 22 Eylül 2008 yılındaki fiyatlarında arkadaşlar, 2008 yılındaki fiyatlarında, hatta dolar bazlı grafikte şurada 1.94 doları görmüş 8 Mart 2021 tarihinde. O tarihten itibaren hisse %88 dolar bazlı grafikte 819 gün olmuş. %88 düşük vaziyette arkadaşlar. Yani dolar bazlı grafikte Fisher dönüşümü osilatörü olumlu ama şu Bollinger Band'ın şu orta çizgisi henüz geçilmemiş. 0.26 dolar oraya kadar olan mesafede %19'luk bir mesafe var arkadaşlar. 100 günlük hareketli ortalamada 0.31 dolardan geçiyor. Şu anda hissenin fiyatı 0.22 dolar ve %3.3 de dolar bazlı grafikte de yükselişte gözüküyor. Yani şu kap haberi şu aşamada olumlu yansımış gözüküyor arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Şirket haberlerini takip etmek için de kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.